Selam dostlar, bölüme başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Eğer bana destek olmak isterseniz abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Hatırlarsınız önceki bölümlerde bir ses senkron problemi yaşamıştım. Daha doğrusu ikinci bölümde. Onu düzeltmek için oyuna 5 kez baştan başlamak zorunda kaldım. Sonunda çözdüğüme inanıyorum.
Another Silex.
Bakalım çözmüş müyüz, çözmemiş miyiz?
But this one's open. What do you think was in it?
Şimdi göreceğiz.
Another problem.
Başka bir Silex.
Why so cynical? It might be something good.
İçinde ne olabilir ki? Başka bir problem.
Trust me, it won't be.
Emin ol. Dedi. Şu zımbırtıdan bahsediyor. Açılmış bir Silex'miş. Şöyle bu arada ben bir sesimi açayım. Oyuna bir odaklanayım. Bunlar ne yapıyorlar ya? Oturuyorlar. Bağdaş kurmuş oturuyor orada. Bombaladık adamları. Şöyle seri seri yardıralım dostlar.
How do we get out of here?
Terminal, over there.
Buradan nasıl çıkabiliriz? Terminal işte orada.
Just give me a second. I should be able to get control from here.
Bana birkaç saniye ver. Buradan kontrol edebilirim.
So Tremonius has fallen, a victim of the Master Chief's might.
Sanırım buradan kontrol edebilirim. Demek Tremonius düştü. Master Chef'in gücünün kurbanı oldu.
Do not fool yourself. He was not the best of the Banished, not by any measure.
Kendini kandırma. O Banish'lerin en iyisi değildi. Bu arada öldürdüğümüz elemandan bahsediyor muhtemelen.
Occurs to me that we have not been introduced.
Bir önceki şeyde. Sen beni...
I, of course, know of you, Spartan.
Biz tanıştırılmadık. Beni tanımıyor olabilirsin Ispartalı.
Your legend, the fear you inspire is admirable.
Senin efsanen...
The hope you stir in the hearts of your kind.
Anlamadım orayı. Ha, bizim efsanemiz kendi türümüzün kalbinde bir kurtarıcı olarak görünüyormuşuz galiba.
This place, I want you to know my name too.
Ondan bahsediyor.
To know my legend. Awaits me begging for mercy.
Sen benim türümü bilmiyor olabilirsin. Benim efsanemi bilmiyor olabilirsin.
I am Escharum, War Chief of the Banished.
Ben Escharum savaş şefi. Banish'lerin savaş şefiyim. Burası artık benim dünyam.
And you have little time remaining in it.
Ve senin çok az zamanın kaldı. Peki. Abi bizi açık açık bir tehdit etti. Benim efsanemi bilmeden bana nasıl yalvarabilirsin falan gibisinden.
Look at this place. It's so
Şu yere bak, ne kadar da güzel.
full of more monsters coming to kill us.
Fakat bizi öldürmek isteyen yaratıklarla dolu. Bu ablayı ben çok sevdim bu arada. Şuradan birkaç bomba alalım da sallayalım ya aşağı. Bak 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 bak, şunlara bak.
Incoming.
Şunlara bak. Hop. İyi atamadım ya o bombayı. Neyse, yapacak bir şey yok.
Şu kalkanlıyı bir indirebilseydim iyi olacaktı. Abi çok kalabalıklar be. Abi bu kadar kalabalık mıydınız lan siz? Lan bu kadar kalabalık nereden geliyor arkadaş? Şuradan bir silahımızı değiştirelim ya. Vay arkadaş. Burada da mı varsınız be? Her yerdeler, her yerdeler. Tek atmıyor mu bu ya? Bak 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 bak. Oradaki silahı almış, nasıl çakıyor onunla? Çakala bak sen.
It strikes a
Vay arkadaş ya. Şu ne? Bu da değişik bir silahmış. Neyse onu denemeyeceğim şu anda. Ölmedin mi lan? Aha bu da bitti. Silahlar çabuk bitiyor ya. Bunu nasıl çözeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Şunu bir alalım biz. Buralarda bir şeyler var mı? Şöyle etrafı da bir cukkalamaya çalışacağım bu arada. Anam gemi mi geldi? Lan bunları indiriyor ha bu gemi. Tepemizden tepemizden indiriyor arkadaş. Şuralara bir bakalım ya. Bir şeyler var mı diyorum ama. Kesin bir şeyler vardır ama ben gözden kaçırıyorum muhtemelen. Emolar full. Peki. Buraya girmiştik zaten.
Bak bunları indirdi ve kaçtı. Yeme. Hadi yolumuza gidelim. Aa yukarıda. Bak bak şakala bak. Bunları öldürmedik mi biz ya? Oo, karşısı kaynıyor. Karşısı kaynıyor. Buradan hemen bir topuklayalım. Şu taraftan doğru gidelim. Wonderful Toys. 50 kez grab shot mu ne öldürmüşüz. Oo, bu şokluyor bu silah. Çok iyiymiş. Çok iyiymiş. Şunu alabiliyor muyum? Aha da buradan oraya çakabiliyor muyum? <laughs> Gelin lan buraya. Ha, ne oldu? Ne oldu? Çakallar size. Oo, valla karşıyı var ya, verdim coşkuyu karşıya. Bak orada bir tane vardı, indirdik. O kadar küçük görünüyorlar ki zoom da yapamıyoruz. Neyse. Biraz indirdik. Şuradan geliyorlar. Bak bak çakallara bak. Küçük kapçuklar ya. Oo, kalkanı parçaladı. He, sıktıktan sonra tamam. Bir şeyden çıkmamız lazım gözekten. Fena vuruyor silah, fena vuruyor. Aa, kalkana çaktım bir tane. Şu dayıyı öldüremiyor muyum? Allah, mermi bitti. Hadi bakalım. Gidelim üstlerine doğru. Yapacak hiçbir şey yok artık. Şu dayıyı buradan indirebilirim ya. İnanıyorum kendime. Ulan yine mi mermi bitti? Abicim bu nedir ya? Ne kadar çok mermi bitiyor ya.
We still breathe. Victory will still be ours.
Ulan çakallar sizi.
That's the last of them.
Şunu doldurabiliyor muyum ya?
Is anything?
Tüh, bu silahı kaybettik ya.
Don't answer that.
Üzdü.
If you can find me somewhere to hack in, I think I can guarantee this base will be safe for your friend to land.
Gerçekten üzdü. Şurada bombalar falan varmış. Şunlardan alalım biraz. Şu bir istasyon varmış. Oraya gidelim diyor. Ele geçirecekmiş abla orayı galiba. Bu ne? Şimdi bir tane de update'imiz var. Onu da bir alalım. Bu... Daha uzun süre düşmanı stun eder diyor. Bu... Ha, kalkanımızın süresi ve gücü %15 daha da artar. Kalkanı alalım öncelikle biz. Sonra diğerlerine bir bakarız. Bu arada burada muhtemelen ben bir şeyler bırakıyorum geride. Ama oyun açık dünya gibi görünüyor. O yüzden çok da umursamayacağım. Buraya gelip muhtemelen toplarız geride bıraktığımız şeyleri. Şu terminali bir hackleyelim bakalım.
Let me see.
Dur bir bakayım.
Banished are using a modification of the Covenant's BattleNet protocol.
Ha, Covenant'ların savaş protokolü hakkında bir modifikasyon yapmış Banish'ler burayı ele geçirdikten sonra.
Pretty easy to push through. I've removed this location from their system.
Bir el attı ve sildi ablamız.
We're safe here.
LZ secure.
Şu an artık güvende dedi. Ve bir önceki bölümdeki eleman da geliyor. Bana biraz zaman ver. Geleceğim seni almaya demişti. Hadi bakalım. Gemimiz de geldi. Biz de çayımızdan bir yudum alalım bu arada.
<laughs> Oh, solid ground.
Sonunda toprak. <laughs> Abi yeri öptü ya. Bravo valla.
As good as this feels. Please tell me we can go.
Çok iyi hissettirdi. Lütfen artık gidebileceğimizi söyle.
Did you find the weapon you were looking for? Can we go?
O aradığın silahı buldun mu?
What the?
Hassiktir.
Cortana!
Cortana.
But she...
Fakat o...
This is all her fault!
It isn't Cortana.
Tüm olanlar onun hatasıydı. Bu Cortana değil.
Tell him.
Söyle ona.
It's classified.
Fakat bu gizli bilgi.
Permission granted.
Onay verildi.
I was created by Dr. Catherine Halsey to mimic this installation's security to trap Cortana for deletion.
Doktor Catherine Halsey tarafından Cortana'yı tuzağa düşürüp silmek için yaratıldım ve
I was successful.
Cortana is no longer a threat.
başarılı oldum. Cortana artık bir tehdit değil.
Now she's going to help us stop the Banished.
Lütfen Banish'leri durdurmamız konusunda bize yardımcı ol.
I think I'm with you.
Tabii ki Cortana değil.
I didn't even know what a Banished was an hour ago, and even I can see the odds aren't great.
Yes. Yes, you should listen to her.
Evet, bence ablayı dinlemelisin.
And get us all killed.
Oh, this is fascinating.
Buradan defolup gitmeliyiz.
You're trying to survive, but I was programmed to die.
Çok ilginç. Etkileyici. Hayatta kalmaya çalışan biri. Fakat benim programlamam tamamen
One person with a death wish wasn't enough.
No, I was just figuring what I'm supposed to...
ölüme dayalı.
Wait, I'm picking up a UNSC distress signal.
Ha, NSS
Location.
The source is 4 kilometers from here.
sinyali alıyormuş bir tane abla. Ondan bahsediyor. Hadi bakalım.
Here is the distress signal's point of origin.
Sinyalin orijinal noktası, geldiği nokta ana istasyon orası.
This is our current location.
Şu anda bulunduğumuz yer
This was, until 2 minutes ago, a Banished forward operating base.
2 dakika önce Banished'lerin ileri operasyon üssüydü fakat artık bize ait.
I say was because now it's ours.
Chief, what is she talking about?
Şef, bu neden bahsediyor?
Now, here's the cool part.
Şimdi işin havalı kısmı geliyor.
There are more UNSC forward operating bases that have fallen into Banished hands.
Ha, Banished'lerin eline geçirilmiş UNSC'nin ileri operasyon üssü.
Well, fobs. They have fobs. Each one is associated with a territory. Here is the location of the UNSC signal I've been tracking.
Ha, bizim bölgeye de yakınmış. Gidip oraları ele geçireceğiz anladığım kadarıyla.
And here are two more fobs.
Peki.
Mark it. Let's go.
Oraları işaretle. Hadi gidelim. Gitmek mi? Ne?
There?
Oraya mı?
Siempre hay algo contigo. Déjame en paz.
İspanyolca bir şeyler mırıldandı. Muhtemelen küfretti. Hay babanın kemiklerini dedi. Ne abi? Aha, burada ilginç bir silah var.
Ready and waiting, Chief. Get on board and we can leave.
Oo, çok ilginç bir silaha benziyor bu. Yetkili bir silah abiye benziyor. Dur, şunu doldurabiliyor muyuz buradan? Aa, bu kadar mı mermi alıyormuş? Üzücü. Neyse. Aldık bir silah. Gemiye biniyoruz, gidiyoruz bakalım dostlar. Göreve devam edeceğiz. Bu arada bölümler muhtemelen 20 dakika ve yarım saat aralığında gelir. Böyle arada nadir de olsa belki 15 dakikalık bölümler falan da gelebilir. Bilmiyorum, bakacağım. Zaten oyunun senaryo modunun çok uzun olmadığını okudum. Galiba oynanış sürenize göre 6 ile 10 saat arası değişiyormuş.
That's beautiful, isn't it?
Bu mükemmel değil mi? Çok güzel.
To some.
I have a question.
Sana bir sorum var.
I was created to lock down Cortana, but I don't know why.
Yaratıldığında
What did she do that was so wrong?
Cortana ile kilitli kaldığımızla ilgili bir soru soruyor da tam anlamadım sorusunu
She was a target.
I understand that, but
açıkçası. Ha, fakat anlıyorum.
is this classified?
Bu gizli bir bilgi.
Because I don't have all the information.
Yoksa benim de bu konu hakkında bir bilgim olurdu. Şef, bu inanılmaz. Banished'ler her yerde. Beni duyuyor musun?
What intel did Dr.
Her yerdeler.
Halsey give you before your Mission.
Doktor Halsey'nin görevine başlamadan önce
Halsey only tells people what they need to know.
insanların kaçırdım yine diyaloğu ya.
Fly Pelican straight into enemy territory. No one will ever notice.
Valla dostlar kusura bakmayın, gerçekten benim için çok
Great idea, big guy.
I still don't understand why you had to delete her.
hızlı akıyor diyalog. Yani çevirebildiğim kadarını çeviriyorum.
Feels like something's missing.
Guess what? They noticed. They all noticed. And we've got a Banished structure up ahead. Armored. Very heavily armored.
Oo, ağır zırhlılarmış.
It'll have to wait, I suppose.
Hadi bakalım.
How close can you get us?
How close?
Bizi yakınlarına götürebilir misin? Ne kadar yakınına?
And you're asking me how close?
Put us down here.
Zarar görmeden ne kadar yaklaşabileceğimizi mi soruyorsun?
We're still doing this.
Burada dur dedik.
Hope this works, because it's as good as it's gonna get.
Umarım bu işe yarar.
It's close enough.
Bu kadar yakınlık yeter. Aksiyona devam.
Better be. I'm getting out of here.
Telefon sesi için kusura bakmayın dostlar. Onu bir sessize alamadım. O benişler harbiden her yerdeler.
We're close to the UNSC signal's origin.
Source.
Unclear. There's just too much chatter on all Banished channels. I keep hearing the tower. It's probably the main structure we saw as we flew in.
Yok ya, zayıf diyor. Ulan korkak diyor bize. Çakala bak sen. Aa, bu da şok ediyor ha. Al sana şok lan. Kalabalık güruhlar da işe yarayabilir de. Oo, bu silah fena vuruyor dostlar. Daha var mı? Aha da varmış. Oo, bak bak bak, çakala bak, bomba attı bize.
You made short work of that, huh?
Stun bombası.
Now to business. Let's lock down Fob Golf.
Şurayı bir ele geçirelim bakalım. Ha, fast travel noktası mıymış burası?
Let me see. Yes, I was right. All I need to do is chat with the Banished Security Protocol. And by chat, I mean push it out of the way because it is really not smart. And there! We now have ourselves a second fob.
Tamam, Fob Golf görevimiz
Was that you?
Affirmative.
tamamlandı.
So what, you're going to just rebuild the UNSC?
Ha, UNSC'yi tekrar mı inşa
Piece by piece?
That's his call.
edeceğiz? Şu anda sırada ne var diyor eleman.
I'm just trying to be helpful. Speaking of which, each fob seems to be linked to the BattleNet.
Ha, tüm şey her bir nokta BattleNet'e bağlıymış.
And if I do this, we can piece together what the Banished are up to. For instance, over here is some kind of Banished outpost.
Purpose.
Ha, burası da Banish karakolu.
But it's well defended, so it's definitely worth looking into and blowing up.
Peki.
And here is what I can only describe as someone that the Banished value highly.
Orayı havaya uçurmamızı istiyor.
Noted.
His bio is interesting. If you want to see for yourself, it's waiting for you in the database.
Peki.
They're tracking UNSC transponders too. Caches containing valuable equipment and intel. Oh no, it looks like there are multiple UNSC squads engaged in trying to survive.
Tamam.
They need your help, Chief.
O hayatta kalanlar varmış bölgede. Tamam. Şimdi anladığım kadarıyla biz kendimiz bir yerleri işaretleyip oralara gidip
Are you ready, Chief?
What do you think?
insanları kurtaracağız.
I already told you that the odds aren't great.
Oo, araç seçeceğiz.
For them.
Değiştirebiliyor muyum araçları?
Then let's go find out what that signal is.
Onu bilmiyorum. Şu an göreceğim. Bakacağım bir. Yukarı aşağı değişiyor mu? Yok. Bu aracı seçeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok.
Mongoose drop-off approaching your LZ, Chief.
Aha da aracımız geliyor dostlar. Hadi bakalım. Şu ne abi? Aktif edince ne oluyor? He, silah mı alabiliyoruz oradan? Peki bunu aktif edince ne oluyor? Yine aynı silah. Anlamadım. İlginç. Şu silahımız full galiba. Bunu aktif edince ne oluyor? Ulan yine mi aynı şey? Tamam, neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle bir aracımıza binelim. Bölüme de burada ara verelim dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.